Reel Ekonomi programına hoş geldiniz. Haftayı artık noktalıyoruz. Cuma gününü ortaladık. Bugün en önemli gündem maddesi tabii ki reform paketi. Saat 15'te Haliç Kongre Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanacak. Analiz sentez programında da bunu çokça masaya yatırdık. Neler var dedik işte. Güvenilirlik, şeffaflık, ekonominin en önemli ayaklarından cari açık ve tabii ki de nedir? Enflasyon. Enflasyonla ilgili acaba süreçler nasıl etkilenecek? Sepetteki ağırlıkta bir değişiklik olacak mı? Çünkü reform paketi aslında çokça yasa değişimini de beraberinde getiriyor. En önemli konunun bürokrasideki takılan adımlar olduğu veya işlemlerin hızlı olmaması, bunun yatırımcıyı kaçırması gibi aslında her gelişmekte olan piyasada karşılaştığımız problemler var. Bu problemler acaba nasıl revize edilecek veya nasıl adlandırılıp bizim masamıza gelecek? Analiz sentezde en önemsediğim şey, biz anladık ki güvenilirlik ve şeffaflık, yani verilerin herkesin anlayabileceği şekilde öne çıkması ya da bir teminata ihtiyaç olunduğunda, bir krediye ihtiyaç olunduğunda büyük baronlardansa daha küçük, daha inovatif, daha verimli fikirleri olanların o pastaya ulaşabiliyor olması aslında içeride hem halkın hem ekonomistlerin, uzmanların beklediği adımlardan. Bakalım Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuların hangilerine temas etmeyi tercih edecek? Büyüme rakamlarının en önemli öncülerinden bir tanesi olan sanayi üretimi geldi. Sanayi üretim rakamları bize sanayinin, büyümenin aslında sanayi ve üretim üzerinden gitmesi istediğimiz için bir öncü veridir. Sanayi rakamları 2021'in ilk rakamı 1,0 aylık, yıllık olarak 11,4'lük bir artış var. Daha sonra Şubat'ta, Mart'ta biraz daha kısıntılardan çıktıktan sonrayı daha net bir şekilde görebileceğimiz bir durum. Ama biliyorsunuz Türkiye Çin'den sonra ciddi anlamda iyi bir büyüme sergiledi. Büyüme tabii ki de açılışta olan, yani Haziran'dan Ekim'e kadar o kapanmaların arasındaki perakende isteği, ticarete merak veya işte talepteki artışın da etkisi var. Yani 5,9'luk çeyrek büyüme biraz bir önceden kayma ama genel olarak 1,8 önemli. Türkiye'nin büyüme hikayesini revize etmeye çalıştığını zaten görüyoruz. Türkiye iletişim ayağını da değiştiriyor, enflasyondaki konuşmasını da değiştiriyor, yönetimin dilini de değiştiriyor. O dil aslında bize pozitif olarak dönecek en önemli şeylerden bir tanesi. Verileri takip etmeye devam edeceğiz. Merkez Bankası beklenti anketi açıklandı. Ankette dolar beklentisi, enflasyon beklentisi ve büyüme beklentisi yukarı yönlü değiştirildi.
Dolardaki benim biraz daha dikkatimi çekti. Çünkü kur baskısının gelmesi bize reformda kura mutlaka bir nokta atışı atılması gerektiğinin altını çiziyor. Birazdan bakacağız bu ankete. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı sabit tutuldu ama Avrupa Merkez Bankası'nın başındaki isim Lagarde da, Amerika'nın Merkez Bankası Başkanı Powell da son dönemde perakendeden ve ticaret anlamındaki pandemi nedenli duruksamanın biraz böyle tahvil alımlarıyla ve desteklerle açılabileceğinde hemfikirler. Ama dediğim gibi o kadar çok aynı şey piyasalarda konuşuldu ki siz televizyonlarınızı açtığınızda da aynı şey. Sürekli bir teşvik paketi gelecek mi? Teşvik paketi kime gidecek? Hane halkına 600 dolar, hane halkına 1400 dolar. Avrupa Merkez Bankası tahvil alımlarını arttıracak, destek verecek. Hep aynı söylemlerle olduğu için piyasalar artık pandeminin sonuna, aşılardan dolayı sonuna yaklaşılırken artık tatmin olmamaya başladı. Ve diyorduk ki biz Haziran ayında normalleşiriz. Fahrettin Koca'nın dünkü çıkarımlarından da anladığımız yılın sonu, 2021'in sonu, 2022'nin başında biz ancak evet Covid diye bir şey var ama artık eskisi kadar bizi etkilemiyor diye. Avrupa Merkez Bankası o yüzden sabit tuttu ama dedi ki birkaç ay içerisinde tahvil alımlarını da arttırabilirim dedi. Maalesef şu anda gene piyasalar çok tahvillere ihtiyaçları var ve 2008'deki gibi dikkat edilmesi gereken bir eşik de şu: çok fazla verirseniz alırken problem olur. Çok az verirseniz de çıkışınızda merdivenlerde nefessiz kalırsınız. Teşvik paketi imzalandı. 1.9 trilyon dolarlık bir Covid'e destek paketi vardı. 20 Ocak'ta Biden aslında göreve geldi ama bugün tarihlere bakıyoruz. 12 Mart. Çok geç kalınmış bir teşvik paketinden bahsediyoruz. Altın bunu fiyatladı, dolar bunu fiyatladı. Tabii altın istediği desteği alamayınca bir düzeltmeye girdi. Bunların hepsine bakacağız ama bu 1.9 trilyon dolarlık teşviğin geçmesi ve Yellen'ın, Amerika'nın yeni Hazine Bakanı'nın söylediği Yellen'ın Wall Street değil, yani borsa, ne bileyim böyle teknikçiler değil de Main Street'e, yani sizin benim gibi tüketiciye yansıtacağım demesi bu 1.9 trilyon dolarlık paketin biraz daha yatırım, altın, gümüş, dolar, kripto gibi şeylere kaymasını sağlayacak. Şimdi en önemli Merkez Bankası'nın beklenti anketi de geldi. Ne dedik? Enflasyonla ilgili bir revize oldu. 11,54 yıl sonu beklentisi yukarıya doğru çekildi. Tek haneler için birazcık daha sabretmemiz gerekiyor. Doların yıl sonu beklentisi 7,79'dan 7,95'e çıkartıldı. 12 ay sonrası içinde 7,94 olan veri 8,20'ye yükseltildi. 8'in üzeri birazcık soru işaretlerinin olduğu bir yerdir. O nedenle Hizmetler artı politikalar artı adımların yere basması o 8.20'nin gelmeden ekarte edilebilmesini getirecek. Ama gene adımlar önemli ve büyüme rakamları 4,4'e revize edildi. 4,1'di beklenti. Türkiye'nin ne olursa olsun Çin'den sonra en yüksek büyümeyi gösteren ülke oluyor olması da burada önemli bir eşik. Hadi gelin reel ekonomiye, dolara, euroya bakarak tamamlayalım. Çünkü tabii öncesinde de bir ufak haber turumuz var. Hemen ona bakalım, sonra verilerle dönüyorum.
Piyasalardaki son gelişmeleri değerlendiren Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, tahvil getirilerindeki hareketliliğe dikkati çekti. Piyasa oranlarındaki artışın daha geniş finansman koşulları için risk teşkil ettiğini vurguladı. Avro bölgesinde ekonomik verilerin zayıfladığına da işaret eden Lagarde, yılın ilk çeyreğinde ekonomide daralma beklediğini belirtti. IMF'den merkez bankalarına uyarı var. Uluslararası Para Fonu Amerika'da yürürlüğe giren 1,9 trilyon dolarlık teşvik paketinin pek çok ülkeye fayda sağlayacağına ve toparlanmaya yardım edeceğine dikkati çekti. Ancak faiz oranlarında ani bir artışın gelişmekte olan piyasalara yayılması olasılığına karşı merkez bankalarının uyanık olmaları gerektiğini vurguladı. OPEC, Şubat ayı petrol piyasası raporunu yayımladı. Rapora göre yılın ikinci yarısında aşılama çalışmalarındaki ilerleme ve ekonomilerdeki olumlu etkinin tüketime yansımasıyla birlikte küresel petrol talebinin artacağı öngörülüyor. 2020'ye göre günlük artış tahmini ise 5,9 milyon varil.
It's,
Servetiyle 10 yıllardır dünyanın en zenginleri arasında yer alan ancak son dönemde listenin zirvesinden düşen ünlü yatırımcı Warren Buffett yeniden listenin üst sıralarına tırmandı. 90 yaşındaki Buffett'ın serveti 100 milyar dolara aştı. Böylece Zenginler Kulübü'nde 6. sıraya yerleşti.
I think it's over 20 trillion.
Ekonomik verilerle bitirelim reel ekonomiyi. Hemen dolarla başlayalım. Dolar 7.56 ile başlamıştı. Şu anda 7.59'da seyrediyor. Euro ile devam. O da 9,02 ile başladı. 9,05'te. Devam edersek verileri şimdi anlayabilmek için aslında birazcık daha reform paketinin çıkmasını beklememiz gerekiyor. Tabii ons altın dışarıdaki teşvik paketinden etkilenmişti. 1737'ye kadar çıktı. Şu anda 1701. Yine o sıkıştığı takoza dönmek istiyor. Gram altınla devam edelim. Gram altın dün 416 TL'yi görmüştü. Bugün de 415'lerde seyrediyor. Aynen devam. Borsa İstanbul'la devam ediyoruz. Borsa İstanbul gelişmekte olan piyasalardan fiyat çıkışlarıyla beraber birazcık gerilemişti. Haftanın başına Hakan Atilla'nın istifasıyla da acaba ne olacak denildi ama oradaki gelişme çok çabuk atlatıldı ve tekrar satış, tekrar alışlar olmaya devam ediyor.
1558'de, 1600'de Borsa İstanbul için önemli bir eşik. Tahvil geldi, faizler 16,38. Petrolle devam ediyoruz. Bu tahvillerin nereye gideceği önemli. Acaba rahatlayacaklar mı, duraklayacak mı? Bunu göreceğiz. Çünkü 18 Mart'ta Merkez Bankası toplantısı var. Merkez Bankası her seferinde sıkı duruşun devam etmesi gerektiğini söylüyor. Uzmanlar da ikiye bölünmüş durumdalar. Acaba faiz mi arttırılmalı yoksa daha alternatiflerle mi indirilmeli? Ama 100 baz puanlık bir beklenti artış, 100 puanlık artık doğrulanmış gibi gözüküyor. Göreceğiz. Petrolde de 68 dolardayız. 68 dolardan biraz daha artış olabilir çünkü talebin artması an meselesi diyorum. Reel ekonomiyi böyle kapatalım. Haftayı noktalıyoruz. Pazartesi günü analiz sentezi 8.45'te 24 ekranlarında görüşmek üzere.